Kendin için yaşamayı öğren çünkü başkalarının onayını bekleyerek geçen bir ömür, boşa harcanmış bir ömürdür. Stoacı filozoflar der ki, dış dünyayı değil, kendi içini kontrol edebilen insan özgürdür. Bu video seni başkalarının beklentilerinden kurtarıp kendi hayatının kaptanı yapacak. Hazırsan başlıyoruz. Birinci, kimseye eyvallahın olmayacak ama herkese saygın olacak. Hayatta kimin ne olduğunu hemen anlayamayabilirsin. Yalakada adam sanılır, mert olan da deli diye anılır bazen. Ama sen çizgini bozmayacaksın. Dik duracaksın, eğilip bükülmeyeceksin. Ne mevki ne para seni karakterinden saptıramayacak. Eyvallah etmemek her şeye karşı çıkmak değildir. Adam olana selamını verirsin ama karakterini satmazsın. Senin duruşun olacak. Rüzgar nereye eser bilmem ama senin yönünü vicdanın tayin edecek. Delikanlıysan herkesle göz göze gelebilirsin, başını eğmeden. Yani eyvallahın yok ama adam gibi adama da kapın açık olacak. İkinci, kontrol edemediklerin için asla kendini harap etme. Dünya senin istediğin gibi dönmüyor diye dünyaya mı küseceksin? Uçurumdan gelen rüzgarı durduramazsın ama paltonu sıkıca kapatabilirsin. Bazı şeyler senin elinde değildir. Ne kadar uğraşırsan uğraş olmayacaktır. Ve işte tam burada belli olur adamlık. Çünkü iradesiyle savaşan değil, iradesiyle kabullenebilen güçlüdür. Olmazsa olmamıştır. Sen üstüne düşeni yaptıysan gerisi rüzgardır. Kendini yıpratma. Çünkü yıkılan sen olursan kimse senin enkazını kaldırmaz. İçinden bir kaya inşa et. Dalgalar çarpar geçer. Sen yerinde durursun. Üçüncü, kendine hakim olamayan dünyayı yönetemez. İçin yanıyor, gözün dönüyor. Ama işte o an ya kahraman olursun ya pişman. Sinirine yenilen adam önce kendini yakar, sonra etrafını. Yumruğunu sıkmadan önce düşün. Gerçekten düşman mı karşındaki yoksa kendi gölgen mi? Kendini kontrol etmek zordur ama işte tam da bu yüzden değerlidir. Bir adım geride kalmak bazen en büyük hamledir. İçinde ne kadar fırtına varsa dışarıda o kadar sessiz ol. İnsanlar seni anlamaz belki ama o duruş seni kalabalığın üstüne taşır. Kendine hakim olan bir milleti de sükunete erdirebilir. Unutma, kılıcı elinde tutmak değil, kullanıp kullanmamayı bilmek marifettir. Dördüncü, herkese güvenme ama kimseye düşman da olma. Bir gün sırtını yaslarsın, ertesi gün o sırtından vururlar. Ama bu seni taş kalpli yapmasın.
Güven sadece test edileni ilgilendirir. Sen herkese saygını ver ama kalbinin anahtarını herkese uzatma. Çünkü insanın en büyük ihaneti en çok güvendiğinden gelir. Ama kin de çirkinleştirir adamı. Kin tutan adam kendi ruhunu zehirler. O yüzden soğukkanlı ol. Duyguların esiri değil, efendisi ol. Dostluğu hak edene ver, düşmanlığa layık olanla bile onurunu bozma. Dik dur ama kinle değil. Çünkü düşmanlık seni aşağı çeker, sen yükseleceksin. Beşinci acıyı kucakla çünkü seni o büyütür. Kolay yaşanan hayatlar sığ karakterler doğurur. Bir adamın ne kadar sağlam olduğunu anlamak için başından geçenlere bak. Acıdan kaçmak kolay ama kaçtığın her acı seni eksik bırakır. Yüzleş o sancıyla. Bak gözünün içine. "Evet, canım yandı" diyebilecek kadar cesur ol. Ama o acıyı kendine mezar yapma. Onu bir temel taşı gibi yerleştir yüreğine. Oradan yüksel. Acı seni öldürmez ama nasıl yaşaman gerektiğini öğretir. Ve unutma, her yara bir güçtür. Her düşüş seni yeniden inşa eder. Acı çekmeyen adam ne adam olduğunu bilemez. 6. Yalnızlıktan korkma, kalabalıklar adamı bozar. İnsan bazen yalnız kalınca kendini sorgular. Ama o sorgu seni ya özgür eder ya da daha da esir. Kalabalığın alkışına alışma. Bugün seni överler, yarın yerin dibine sokarlar. Sen yalnız kalmayı öğren. Kendi sesini duyacak kadar sessizliğe gir. Yalnızlıkta bulursun gerçek karakterini. Çünkü kalabalıkta herkes bir rol oynar. Ama yalnızken maskeler düşer. Stoacı adam yalnız kalmaktan korkmaz çünkü kendi içiyle barışıktır. Yalnızlıktan beslen. Kalabalıkta fark edilmek için değil, yalnızken değerli olmak için yaşa. Yedinci hedefin olacak ama saplantın olmayacak. Adam dediğin ne için yaşadığını bilecek ama hedefine tapan bir köle olmayacak. Bir hedefin varsa onun için savaş. Ama yol değişti diye delirme. Hedefin seni yönetmesin. Sen hedefini yöneteceksin. Yolda karşına başka kapılar çıkabilir. Onları da değerlendir. Kör olma. Saplantı seni boğar, esneklik seni özgür kılar. Unutma, nehir büküle büküle denize varır. Ama akmak için önce yönünü iyi seçeceksin. 8. Maziyi unutma ama zincir olmasına da izin verme. Geçmişte ne yaptıysan senin parçandır ama seni tanımlamaz. Orada takılı kalırsan geleceğe ulaşamazsın. Stoacı adam geçmişini sahiplenir ama ona teslim olmaz. Bir hata yaptıysan dersini al ve devam et. Oraya çadır kurma. Senin evin bugün. Geçmişini taşıma sırtında, cebine koy.
Zaman zaman çıkar bak, ben neydim, ne oldum diye düşün. Ama ilerlemeyi bırakma. Geçmişiyle kavga eden geleceğiyle barışamaz. Sen geçmişini aşarsan her gün yeniden doğarsın. Dokuzuncu gösterişten uzak dur, öze odaklan. Bak sana bir şey diyeyim, en cafcaflı gömlek en boş adamın üstündedir. Gürültüyle gelen adam içi boş olandır. Sen sessizliğinle konuş. Duruşunla anlat kendini. Marka kıyafetin değil, karakterin iz bırakmalı. İçi boş teneke çok ses çıkarır. Sen dolu ol. Kendini süslemekle uğraşma, kendini inşa et. Okumaktan korkma, düşünmekten çekinme. İçindeki değer dışa taşarsa gerçek zenginlik budur. Gösterişin modası geçer ama özün izi kalır. 10. Herkesin alkışını değil, kendi huzurunu ara. Herkes seni alkışlasın istiyorsun. Peki sonra? O sesler kesilince ne yapacaksın? Başını yastığa koyduğunda için rahatsa işte o zaman olmuşsun. Kalabalığın onayına göre yaşarsan her gün başka bir maske takarsın. Ama kendi huzurun en gerçek yoldaştır. Stoacı adam dışarıdan gelen övgüye değil, içerideki sükunete odaklanır. Alkış kesilir, insanlar gider ama sen hep seninlesin. O yüzden kendine yalan söyleme. İç sesin helal olsun bana diyorsa o ses dünyadaki tüm alkışlardan değerlidir. Bu dünya seni alkışlamasa da olur. Dostun az, yolun dikenli, hayatın çetin olabilir. Ama sen kendin için yürüyorsan zaten kazanan sensin. Güçlü görünmeye çalışma, gerçekten güçlü ol. İçinde yangınlar koparken dışarıdan deniz gibi durmayı öğren. Çünkü gerçek adamlık bağırarak değil, susarak ama sağlam durarak gösterilir. Unutma, bu hayatta herkes konuşur ama az kişi yaşar dediğini. Sen o azınlıkta ol. Karakterinle yürü, tavrınla konuş, sabrınla büyü ve her şeye rağmen kendin kal. Çünkü sonunda geriye kalan tek şey nasıl bir insan olduğundur.